Kaderini değiştirmek isterken ruletin acımasız döngüsüne esir düşen bir adam düşün. Her şey Alexey Ivanovich adında genç bir öğretmenin, zengin bir Rus generalin ailesinin yanında çalışmasıyla başlar. Alexey, generalin üvey kızı Polina'ya delicesine aşıktır. Ancak Polina ona karşı soğuk ve mesafelidir. Onu sürekli küçük düşürür, hatta parası için sevip sevmediğini anlamak adına tehlikeli oyunlar oynatır. Bu sırada tüm aile Fransa'da yaşayan ve çok zengin olan büyük annenin ölüm haberini beklemektedir. Çünkü generalin tüm borçları bu mirasa bağlıdır. Herkes bu haberi beklerken büyük annenin kendisi bir anda çıka gelir. Hem de sapasağlam. Büyük annenin gelişiyle tüm dengeler alt üst olur. Büyük anne ailesinin miras peşinde koştuğunu anlayınca onlara bir ders vermek ister. Alexey'i de yanına alarak rulet masasına oturur. Başta küçük kazançlarla başlayan oyun kısa sürede büyük bir hırsa dönüşür. Büyük anne Alexey'in uyarılarına rağmen oynamaya devam eder ve neredeyse tüm servetini kaybeder. Bu olay Alexey'in içindeki kumar tutkusunu da ateşlemiştir. Polina, Fransız sevgilisi tarafından terk edilince çaresizce Alexey'e sığınır. Alexey hem Polina'yı kurtarmak hem de ona olan aşkını ispatlamak için son bir umutla rulet masasına döner. Bu kez şans ondan yanadır. İnanılmaz bir servet kazanır. Ancak kazandığı para Polina'nın gözünde onu bir kahraman yapmaz. Aksine Polina bu kumar parasını yüzüne fırlatır ve onu terk eder. Artık Alexey için ne aşkın ne de paranın bir önemi kalmıştır. Onun için tek gerçek rulet masasının yeşil çuhası ve dönen topun heyecanıdır. Şehir şehir gezer, kazandıklarını anında kaybeder, dibe vurdukça daha da hırslanır. Kumar onun için bir amaç değil, bir varoluş biçimi haline gelmiştir. Alexey sonunda her şeyini kaybetmiş, beş parasız bir haldeyken eski bir dostuyla karşılaşır. Dostu Polina'nın onu aslında hep sevdiğini söyler. Ancak Alexey için artık çok geçtir. Onun zihninde sadece bir sonraki oyun, bir sonraki bahis vardır. Aşkını ve hayatını rulet masasında dönen bir topa feda etmiştir. İşte Kumarbaz, insan ruhunun en karanlık dehlizlerine, tutkunun nasıl bir saplantıya dönüştüğüne dair unutulmaz bir yolculuk. Daha fazla kitap özeti için kanalıma abone olmayı unutmayın. Hoşça kalın.